Ekonomist misin abi?
Evet, ben AK Parti il başkanlığında siyaset okumuş kişiyim. Ben şizofren akıl hastasıydım. Ben Bakırköy'de bokumu da yiyebilirdim. Ama hükümetten, vatandaştan bir gram bir şey görmedim. FETÖ'nün elindeydi benim karımla iki tane kızım. Ben aldım söke söke. Evet, karım kayıp şu anda. Haberin var mı? Nasıl işçisin?
Ya abi sen neyden bahsediyorsun? Adam çalışmıyor, mecliste boş boş bağırıyor. Çift maaş alıyor, 600 bin lira alıyor, ekstra makam aracı alıyor.
Ha, neyi sorun?
Ekonomi nasıl abi? Vatandaş yok, ekonomi nasıl yorumluyorsun?
Ekonomi dışarıdan güçleri var. Başka bir şey yok. Memleketimiz iyi, iyi durumda. Ben Tayyipçiyim, Tayyip'in peşindeyim. Evvel Allah'ın izniyle. O adam yine götürecek bu işi.
Alır mı 2023'te?
İnşallah, inşallah alacak.
Bazıları diyor vermem diyor, oy vermem diyor. Daha önce verdim pişman oldum diyor.
Ya sen demeye bakma. Ekonomi kötü değil. Şuna bak hala. Hiç.
Ekonomi tabii kötü. Bunlara ne bakıyorsun yani? Bunlar çok mu yani? Sen o zaman kendi sırtını vermişsin birisine.
Cebine bak, telefonları var cebinde.
Telefon ne ilgisi var? Benim arabam yok, sana 10 tane arabam var. Bir de var. Göster bir ehliyetini bakayım. Çıkart bakayım bu şeyini. Nerede yalan söylüyorsun işte.
Hiç kimse ekonomi iyi.
Benim arabam yok, bir telefonum var. Telefonda şey yapmış.
Dışarının oyunu. Başka bir şey değil.
Başka bir şey yok yani.
Dışarının oyunu.
Hangi ülkenin oyunu abi?
Amerika, İsrail, işte İngiltere bunlar yani. Büyüklerin oyunu.
Onlar mı yönetiyor abi Türkiye'yi?
Ya sen
Başkasının lafları kendini çizme.
onlar yok.
Kendi kafanla beyninle şey yap yani. Sen yanlış yoldasın yani.
Yok. Bunu anlarsın.
Ekonomi çok kötü yani.
2023'te bu işi götürsün Tayyip.
Tabii.
Ondan sonra bak sen Türkiye'ye.
Nasıl Türkiye olacak?
Ha, böyle görürsün o zaman beni hatırlarsın.
Nasıl Türkiye olacak yani? Nasıl Türkiye olacak? Ya bitmiş artık. Dolar olmuş 11 lira.
Ya
Şeker yok marketlerde ya.
sen doların daha önce 400 lira 500 lira olduğunu biliyor musun doların?
Şeker yok, şeker. Biliyorum tabii, niye bilmiyorum ben.
O zaman hangi partiydi?
O zaman hiç fark etmez. Cumhuriyet Halk Partisi, halk hiç fark etmez. Şimdi çok muydur yani? Şimdi çok muydur Allah aşkına yani?
Şimdi 10 lira. 10 lira bir şey mi yani? İster ki 50 lira olsun hemşerim.
Nasıl bir şey değil yani? 10 lira cebinde var mı senin yani?
He?
Var mı senin 10 lira cebinde?
Ya ne diyorum ha? İster ki 50 lira olsun. Bu oyun oyun.
He, var mı cebinde 10 lira yani?
Başka bir şey değil.
Bir dolar var mı? Göster bakayım.
Hele ben bir şey söyleyeyim mi? 2023'e kadar daha neler yapacaklar?
Ya bir doların var mı senin?
Yapacaklar.
Göster bakayım bir doların yani.
Ya ne yapacağım dolarla benim ne işim var ya?
Diyorsun ki kafir malıdır, İsrail malıdır, Amerika malı. O zaman Türkiye'de yaşama arkadaşım ya.
Bugün Rusya'nın ekonomisi Türkiye'den daha Amerika'dan daha iyi ama dolar bakımından dolar bizden daha düşük.
Ha. Var mı senin doların yani?
Çin'in ekonomisi bizden iyi değil mi?
Var mı doların diyorum yani.
Çin kendi arabasını yönetiyor abi
Cebim.
Heh.
Çin'de.
Benim arabam yok.
Ama şeyine bak, dolar bakımından daha bizden daha kötü.
Neye bak? Kim kötü?
Bağımlılığı yok abi.
Kim kötü?
Bugün mıdır nedir?
Ya başkasının lafına sen şey yapma Allah aşkına.
O taraf var ya Suriye'de bir tane neydi o? Adamın ne gidişi var ne gelişi var, sanayisi yok, bir şey yok. Dolardan daha iyi durumu. Niye? Çünkü adam Amerikancı da ondan.
Sen Amerikancı değil misin yani?
Değilim.
Değil misin sen? Amerika sen bugün burada fark...
Adam olmadığı için bunu yapıyor.
Da dinle beni, dinle. Sen farklı konuşuyorsun, Amerika'ya gittin farklı konuşuyorsun yani. Sopayı gösterdi farklı konuşuyorsun yani. Sen yanlış yoldasın.
Olmadığın için böyle yapıyorlar.
Biraz aklını çalıştır. Bu kadar basit yani.
Olmadığın için böyle yapıyorlar. Ya.
Bu kadar basit. Sen Amerikancısın, İsrailcisin, Amerikancısın yani.
Ben değilim işte kardeşim. Bak olsa bu bak olsa bu devlet böyle olmaz.
Emperyalizmin baş mimarısın sen yani. Emperyalizmin baş mimarısı. Anlatabiliyor muyum yani?
Böyle olmaz.
Faşist emperyalizmin baş mimarısın sen yani. Evet, bu kadar basit yani. Kolay gelsin.
Tamam abi.
Aa, ekonomi kötü. Neresi kötü ekonomi? Bütün millet hep dışarıda. Ayak. Ekonomi kötüymüş. İyi günler.
Millet boş geziyor. Ekonomiden bahsediyor. Ekonomi mi kaldı Türkiye'de Allah aşkına? Kaldı mı?
Sence nasıl abi ekonomi?
Yok abi sıfır.
Niye, ne olmuş ekonomi?
Abi sıfır abi ya.
Niye sıfır?
Sıfır. Gençlerimiz hep dışarı gidiyor, şeye gidiyor.
Elen cebinde dolaşıyorsun. Niye?
Ben dolaşmıyorum. Ben şu an işimin peşindeyim.
Ekonominin güzelliğinden dolaşıyorsun.
Bir haftadır elemanlarıma iş bulamıyorum bak.
Eğer ekonominin güzelliğinden dolaşsaydın böyle olmazdın sen burada. Ellen cebinde dikilmezdin.
Amca bak.
Giderdim kölelik yapardın.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben tekstilciyim. Tamam mı? İmalatçıyım, tekstilciyim.
Ben de imalatçıyım.
Ama şu anda kumaş alamıyorum.
Niye alamıyorsun?
Alamıyorum. 50 liraya aldığım kumaşı şimdi gidiyorum adam bana 80 lira, 90 lira diyor.
Neden?
Kime satacağım ben? Dolar üzeri. Kime satacağım söyle. O zaman doları tamamen kaldırsın abi.
Şu an için Türkiye tam düzeyinde gidiyor. İlerimiz daha ferah olacak. Göreceksiniz.
Ya ben geliyorum mağazaya ödememi almaya geliyorum.
Bak diyorsun ki
Adam 1000 lira hesabı var bana. Açık hesaptan hesabı var. Adam o 1000 lirayı çıkarıp veremiyor. Millet çok burada geziyor ama millet hep boş geziyor, boş. Amca boş geziyor.
işte boşta bak hep her şeyin eli dolu. Her şey alışveriş yapıyor.
Gerçekten boş geziyor.
Hayır, hayır, hayır.
Bunun parti martiyle alakası yok.
Tamam. Eğer partiyle ekonomisi yoksa o zaman öbür türlü düşüneceksin.
Ekonomi açısından diyorum. Doğru mu değil mi?
Bugün hacı seferi var, ona göre hareket edeceksin. Sadece ekonomiye bakmayacaksın. İslam'a bakacaksın, dine, imana, kitaba bakacaksın.
Abim
Bak, bu hacı seferi var şu an için, ona göre hareket etmek gerekiyor.
bizden daha çok görmüşsünüz bu dünyayı, doğru mu?
Görmüşsen görmemişsin.
Daha çok yaşamışsınız.
Görseydin zaten orada konuşmazdın.
Ha bak, bir ülkeyi ayakta tutan nedir?
Hacı seferi var şu an için memlekette. Nedir?
Ekonomidir.
Ekonomidir, tamam.
Doğru mu değil mi? Şu an bizim ekonomimiz var mı?
Tamam, doğru. Var, ekonomimize ne olmuş?
Yok, ben görmüyorum. Ben şahsen görmüyorum.
Ekonomi ne olmuş? Ne olmuş şu milleti görmüyor mu? Ne olmuş?
Görüyorum millet hep boş geziyor.
Bak herkes alışveriş yapıyor.
Millet boş geziyor.
Ha, bak bir hep alışveriş yapıyor millet. Nereden yapıyor?
Nefes almaya çıkıyor amca, nefes artık boğuldu evde, boğuldu.
Cebindeki parayla yapıyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, ben kabul etmiyorum.
Ben
Herkes alışveriş yapıyor.
Sen kabul etmeyebilirsin.
köyde 250 lira
Benim kendi görüşüm bu.
Senin görüşün o.
veriyorum, yemeyeci bulamıyorum. Eğer istiyorsan 250 lira köyde veriyorum, yemeye adam yok.
Çoban mı? Çoban mı arıyorlar?
Çoban değil, çalışma için de adamı yok.
Bak görüyorsun.
Yok.
Bak amcayı görüyorsun.
Ha.
250 lira yemeğe vereyim, çalışacak adam yok diyor.
Gerçek bu yani, şaka değil bu, gerçek.
Demek ki ekonomi çok düzgün. Hadi eyvallah.
He, çalışırsan işte çok para
Valla ben düzgün görmüyorum burada. <laughs> Kim düzgün görüyorsa görsün. Ben kendim görmüyorum. Ben geliyorum burada ödememi almaya, adam 1000 lira çıkarıp da mağaza, koskoca Ümraniye çarşısında mağazacı, imalatçıyım gelmişim ödememe, adam 1000 lirayı veremiyor. Ne ekonomisi? Satmamış çünkü adam da haklı kendi açısından. Benden almış 60 liraya, şu anda veriyor 100 liraya. Müşteri geliyor diyor geçen hafta bana 60 lira dedim, bugün 100 lira diyor. Adam da haklı. Boş verin, ne ekonomisi ya.
Teşekkür ettim abi, çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Abi sana sorayım. Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Sonra AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti dedik abi?
Ben neden AK Parti derim? Şu anda aşağı yukarı 2 senedir, 3 senedir ben çalışmıyorum ama stopaj engelliyim. Kadıköy'de dükkanım vardı. Pandemiden 3 gün önce mal sahipleri, yani dükkan sahipleri kiraları 80 liradan 100 lira istiyor. Yani %30 artırıyor. Oysa ki neden arttı?
Neden arttı abi?
Şöyle bir durumdan kontratımda %10 yazıyor. Mal sahibi ya çıkarsın diyor ya bu fiyat diyor. Yani kanun tanımıyorlar. Mal sahipleri ana caddelerdeki dükkanı ekonomik hükümetin sorunu değil. İnsanlar 1 lira kazanıyor 5 lira. Herkesin altında son model araba var. Her yerde iş aranıyor, yazıyor. Ben dönerciyim, büfeciyim, her yerde En kötü yemeğe 100 lira 200 lira. Bulaşıcı bulamıyorlar. Elin Özbekleri, elin Afganları çalışıyor. Oysa bizim millet Rusya ve Türkiye'deki bütün millet ekonomik olarak çok iyi durumda fakat çalışmak istemiyorlar.
Ciddi misin abi?
Evet, evet, ekonomi çok iyi.
Nasıl iyi durumda? Abi şaka mı yapıyorum, kurban olayım.
Evet, hiç şaka yapmıyorum. Ben iki tane kız okutuyorum.
Abi dolar ne kadar? Dolar ne kadar abi?
Dolar alışveriş yapmıyorum ki ben. 8 bin dolarım var mal sahibi dediğimiz.
Senin üstündeki her şey dolarla geliyor.
Gelsin, gelsin. Ona göre de Türk parası. Ekonomi gayet iyi. Gayet iyi. Ben size söyleyeyim.
Abi ağzındaki maske bile dolarla geliyor.
Gelsin abi. Benim şu anda engelli kartım var. Bakar mısın? Benim 400 milyarım battı. Ama ekonomik iyi. Ama niye iyi? Alan adamlar aç. Mal sahibi Deniz Muslubaş. Kadıköy'de 8 liradan kirayı trilyonluk adam. Bundan hükümet sorumlu değil. Ekonomiden hükümet sorumlu değil. Hükümet sadece yönlendirir. Ama doları molar spekülasyon yaparak, kara borsa yaparak gömlek diyelim kaça geliyor dolarına dışarıda kumaş? 100 liraya geliyor. Ama gelen adam onun maliyetini 20 liraya mal ediyor, 180 liraya satıyor. O zaman ne oluyor? Dolar fırlıyor. O zaman ben iki tane kız okuttum. Birisi bölge.
Abi dolarla geliyor malzemesi.
Dolarla satmıyor ki. Dolarla geliyor ama dolar yükselten hükümet değil. Dolarla alan kişiler.
Abi şaka mı yapıyorum vallahi, benimle oynuyorsun ha.
Vallahi şaka yapmıyorum. Ben ekonomist,
<laughs> Ekonomist misin abi?
ben AK Parti il başkanlığında siyaset okumuş kişiyim. Evet.
Oo, o zaman abi.
Ben engelliyim. Ben engelliyim. Ben yine de hükümetten memnunum. Bu millet de çalışmıyor. Niye çalışmıyor biliyor musun? Kantinler, kara borsa, taksi plakaları, kara borsa 2 trilyon 250 milyar. Ondan sonra diyorsun ki köyde çalışan yok. Ben ki harfiyat yaptırdım. Ramazan'da harfiyat. Saat 200 lira. 200 lira. Amasya Taşova, Karsal'da, Erbaa'da. Ben bugün baktım. Gayet herkes iyi geçiniyor. Bir tane kepçe çalışıyor. 3 tane kepçe çalışsa 100 lira. Kepçe bugün kaça çalışıyor kepçe saati biliyor musun İstanbul'da? 130 lira, 150 lira. Köyde niye? Bu kara borsalığı yapan vatandaşlarımız, bu öğrenci. Öğrenciye patates dolduruyor, yasakladılar. Patatesi kaç gram koyması lazım? Ketçabı kaç gram koyması lazım? Bugün okul kantinlerin ihalelerinde yolsuzluk var. Belediyede şu anda danışmanlar 3 maaş alıyor.
Hangi belediyede abi?
CHP belediyesi Büyükşehir'de. Ben gittim 3 maaş alıyor. Resmiyet belgeleri var.
Kadir Topbaş zamanında kaç maaş alıyorlardı?
2 maaş alıyordu, 1 maaş alıyordu. Kadir Toptaş'ın danışmanlığını yapan o zamanki Kadir Toptaş'ın belediye başkan yardımcısı şu anda benim kızımla akıllı projeleri üretiyor. Nerede? Avrupa Birliği projeleri. Antalya'da. Marmara Üniversitesi'nde mezun. Şu anda Isparta Üniversitesi'ni bitirdi. Süleyman Demirel'i bitirdi. Nerede biliyor musunuz? Yarın biletimi aldım Bandırma Üniversitesi'nde akıllı proje üretiyor. Ben dişimle tırnağımla 2 tane okul öğrenci okuttum. Anasız, babasız. Ben şizofren akıl hastasıydım. Ben Bakırköy'de bokumu da yiyebilirdim. Ama hükümetten, vatandaştan bir gram bir şey görmedim. Ben 2 tane kızım okudum. Burada döner kestim. Burada döner kestim. 18 saat çalıştım. Bu millet çalışmıyor. Eli cebinde geziyor.
Peki abi sorumlusu kim ekonominin?
Çalışan iş var.
Ekonomi sorumlusu kim? Sen dedin hükümet değil dedin.
Ekonominin sorumlusu, şu anda ekonominin sorumlusu, ekonomi iyi ahlak, Adalet, ekonominin sorumlusu hükümetin başındaki maliye bakanlarıdır. Bunlar eğer iyi çalışmazsa kadro, hükümette hiçbir sorun yok. Çalışmadı mı? Bakanı değiştirirsin. Ekip işi bu, ekip işi.
Bakanı oraya kim atıyor?
Cumhurbaşkanı atıyor, işine gelmese gönderir. Kim atıyor? Meclis atıyordu daha önce. Şimdi Cumhurbaşkanı atıyor. Şu andaki dolar fırladı diye. Dolar 20 sene önce dolar kaç paraydı? Peki 20 sene önce dolar Türkiye'de yasaktı.
20 sene önce abi dolar 1,5 liraydı.
78. Evet, 1,5 lirayken dolar yasaktı. Ben sigara satıyorum. Üsküdar Meydanı'nda 3 tane büfemiz vardı. Doları Akbank'a götürdüğüm zaman doları beni tutukladılar. O zaman kara borsa, Marlboro kara borsa, Parlament kara borsa. Hep çıkar gençlerin cebinde Parlament Marlboro var. Hiç kimse birinci vapur içiyor mu? Sor bakayım. Sor. Sor vatandaşa. Sor. Ben engelli vapur. Bak ben 45 senedir İstanbul'dayım. Engelli kartıyla biniyorum otobüse. Alsınlar bunu. Benim buna ihtiyacım yok. İmamoğlu'na sesleniyorum, alsın. Niye alsın biliyor musun? Beni şizofren akıl hastası diye beni eğer Cumhuriyet Lisesi'nde ihalede 1999'da kapatırsalar adli tıpa sorgusuz, bu kanun herkese lazım. İhtilal oldu. Neden oldu? Çevik bir. Neden oldu? Bu kanun herkese lazım. Benim iki tane FETÖ'nün elindeydi benim karımla iki tane kızım. Ben aldım söke söke. Evet. Karım kayıp şu anda. Haberin var mı? Heh.
Ortada ne kanun kalmış, ne ekonomi kalmış, ne adalet kalmış.
Kanunu
Sen neyden bahsediyorsun ki abim?
mecliste kanun geçiyor. Sen dilekçe verirsin CİMER'e.
Ya mecliste neyin kanunu geçiyor abi?
Sen hangi okulda okuyorsun?
Ben abi şu an açıktan okuyorum halkla ilişkiler.
Peki halkla ilişkiler. Bitirdin mi okulu?
Bitirmedim daha ilk yılım.
Peki çalışıyor musun? Nerede çalışıyorsun?
Çalışıyorum abi. Ben kuryecilik yapıyorum. Kuryecilik yapıyorum.
Tamam, kuryecilik. Kaç para yemeğin var biliyor musun? 200 lira. Motor kullanıyorsun değil mi? Evet.
Evet abi, benim hayat güvencem var ortada.
200 lira. Evet. Nasıl işçisin?
Ya abi sen neyden bahsediyorsun? Adam çalışmıyor mecliste boş boş bağırıyor.
Yahu
Çift maaş alıyor, 600 bin lira alıyor, ekstra makam aracı alıyor.
maaş alıyorsa haram zehir zıkkım olsun. Onun sütünde var bozukluk, kanında var bozukluk.
Zaten olacak abi.
Sen düzeltemezsin onu.
Abi bak siz görmüyorsunuz, görmüyorsunuz abi.
Onun anasını. Ben görmez olur muyum? Ben meclise girip çıkan adamım ya.
Abi meclise girip çıkıyorsun da ben 19 yaşındayım abi.
Ya sen kaç yaşındasın? Ben 57 yaşındayım. Ben 99'da, 2000'de, 2002'de meclise gidip İnsan Hakları Komisyonu'na dilekçe veren, özgür var diyen adamım ben.
Senin bak
Ben Mahir Yavaş komiserdi.
ister
Nerede biliyor musun? Çinili'de, Üsküdar'da. FETÖ'den atıldı içeri. Şu anda çaycılık yapıyor.
abi ister 100 yaşında ol.
He. Senin baba ne iş yapar?
Benim babam abi şu an işsiz.
Niye işsiz, mesleği ne? Gelsin ben iş vereyim ona.
Normalde abi bak galericilik yapıyordu, vergilerden battı.
İstediğin yerde çalışsın. Tamam. Tamam batar. Ben de battım. Gitsin başka bir iş yapsın.
Sen hala bu hükümeti mi savunuyorsun?
Ben 169 milyar.
Bak
160 TC'me gir. 169 milyar ben vergi ödüyorum şu anda. Ben. Evet.
169 milyar vergi ödüyorsun, hala bu hükümeti mi savunuyorsun?
Evet. Geçen gün evet. Ben tabela vergisi ödedim 2 milyar 200.
Tamam abi bırak ya.
Senin gibi başıboş gezmiyorum. Ben çalışıyorum gece gündüz. Tabela vergim kaç paraydı biliyor musun? Büyükşehir'e yatırmak için gittim. 2 milyar 200. Çevre temizlik vergisi 1 milyar 750.
Ondan sonra geçen hafta yatırdım vergi barışından. 99'dan beri ben gece gündüz çalışıyorum. İçkim yok, sigaram yok, kumarım yok. Tonlarca sigara sattım ben. Üsküdar Meydan Şahin Büfe bizimdi. Abim 3 saatlik plaka sattı. Paralar yedi sürünüyor. Hükümet mi sorumlu bundan? Tefeciye yedirirsen paraları, ekonomi düzgün olmazsa Ecevit döneminde el pençe divan duruyorlardı. 500 dolar için, 1000 dolar için, bilmem kaç bin dolar için benim o kadar, bak bu kadar millet başıma toplaştığı için heyecanlandım. Yoksa ki ben İmdat Şahin, Amasyalıyım. Ben 76'dan beri Kadıköy iskelesinde 5 tane büfe. Büfe belediyeye 15 milyar ödüyor vatandaş. Başkasına 30 milyar. Evde oturan büfenin sahipleri. Şu gördüğün halk ekmek bana koydurmadılar. Kaç sefer müracaatım var. Şizofren akıl hastası. Buyur. Burada. Buyur. Fox'un Kanal D röportaj yaptı sürekli. O bile oraya halk ekmek, şuraya halk ekmek. Ben AK Parti'ye küstüm dedim biraz önce, AK Parti'ye. Küstüm dedim şuraya. Ama üyeliğim var. Üyeliğim var. Gene de 50 tane oyum olsa diğer partilere vermem. Vermem abi. O benim görüşüm. Bana da saygı duysunlar. Ecevit'e verdim. Demirel'e verdim. Erbakan'a verdim. Hepsinden Allah razı olsun. Bundan da Allah razı olsun. Bu memlekete taş taş üstüne koyan İmamoğlu da olsa gene veririm, Allah razı olsun. Yeter. Bulgaristan Avrupa Birliği'ne gitti. Romanya Avrupa. Bir tek ciklete karılarını veriyorlardı. Nerede? Harem'de. 80 senesinde. Karılarını veriyorlardı. Şimdi git Avrupa Birliği. Niye? Oy kullanan vatandaş bilinçli. Memnun değil misin Avrupa'dan? Verme kardeşim. Verme. Zorla mı? Bıçak mı dayıyorlar sana? Ben sandık görevlisiydim. Şizofren kullandığım sandık belki de oyla geçersiz hiç incelemediler. Evet sandık.
AK Parti sen de görevlisin abi.
Evet. AK Parti İnkılap Mahallesi Ümraniye teşkilattaydım ben. Sizinle benim teşkilatım. Bana bir paket makarna, bir paket çay, 10 torba kömür vermedi. 2 tane kızımı ben büyüttüm. Heh. Ben kira veriyorum. Kardeşimin evinde kira veriyorum ya. 1 milyar kira veriyorum ya. Kardeşimi. Kardeşim memur, 1 milyar kira veriyor. Bunu yayınlayın ki bütün millet görsün.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.